Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte Kaiju Universe'ye bildiğiniz gibi King Kong 2021 geldi ve bugün sizlerle birlikte onun gameplay'ini yapacağız. Ben açıkçası bugün aldım ve kaç level yapmışım? 26 level yapmışım. 5 tane güç bastım saldırısına. Bugün sizlerle hem görünüşünü, ya ben biliyorum da görmediyseniz diye video çekiyorum. Bugün görünüşünü, ataklarını göstereceğim size ve birazcık oynayacağız onunla. Yükleniyor, yükleniyor inşallah. Orada daha çok bu videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Like atsanız bile 2 yıl sonra gelir. Ne zaman yüklenecek bu arada? Yükleneceğim mi? Yüklenecek gibi durmuyor. Bu arada kasıyor olabilir, kusura bakmayın. Hah. Modeli yükleniyor. Görünüş falan bu arada, sesler falan full filmden. Öyle tam filmdekilerin aynısını yapmışlar. Aha. Geldi. Aşırı güzel gözüküyor ya. Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama normalde aşırı mükemmel gözüküyor. Kameradan biraz zenci gibi gözüküyor ama böyle simsiyah <laughs> gözüküyor kameradan. İsterseniz ataklarına bir bakalım. X vuruşunda bir tane yumruk var. C vuruşunda ise böyle iki elle vuruyor. Şu alttaki V tuşunda bu vuruş değil. Yerden hani King Kong 2021 filminde Varvat'ı öldürüyordu ve yeşil bir şey içiyordu, can dolduruyordu kendine. Onu yapmışlar işte, böyle yerden şey oluyor ve kendine can basıyor. İşte F vuruşuna bakalım. Böyle böyle böyle. Bu da aynı şekilde Varvat'a böyle vuruyordu. İşte bir atlayıp yumruk atıyor. Bir de benim en sevdiğim yanı baltası. Ve burada enerji yüksek olduğu zaman balta daha çok böyle pili oluyor ve daha çok güçlü oluyor. Bayağı güçlü vuruyor. Mesela bak bağırışına bakın. Çok iyi ya. Bağırışları falan çok güzel. Baksanıza be.
Aşırı güzel bir karakter. Kong'a baksanıza ne yapmış lan güzelim Kong'u. Oğlum nasıl becermiş böyle yapmayı? Filmdekilerle aynı ya. Çok iyi. Bu arada fiyatı birazcık pahalı. 2 level Godzilla 2021 istiyor. Niye 2 level anlamadım. Daha böyle 20 level, 30 level falan istese. 2 level Godzilla 2021 ve 125.000 para istiyor. Ayrıca Godzilla'yı almak için de bir 125.000 paraya lazım. Yani almak zor. Geldiğini öğrendim. Öğrendiğim anda direkt aldım Kong'u. Normalde ben Mecha Godzilla 2021'e kasıyordum fakat dedim şimdi kasması çok uzun sürer falan, ben Kong alayım videosunu çekeyim dedim. Ve bam, bu vuruşunda baltası gidiyor, kırılıyor ama çok aşırı iyi vuruyor. 700 küsür vuruyor. Bayağı mük yani. Birazcık VS atalım o zaman birileriyle. Mesela şurada kavga oluyor, hemen karışalım, bedava kill alalım. Mesela şurada beleş Godzilla 2021 öldürelim. Aa, bana geldi vuruş. Kilini çalalım, kilini çalacağım. Aa, bana değil, bana değil. Aa. Kilini çalacağım diye bana doğru şey yapıyor. Aa, Kong kilini çaldı. Şimdi ona doğru gidiyor. Dur. Dur ben de Meka'ya alacağım. Şansımız çok çok ama Allah kaç. Oy, çok kötü vuruş. Dal. Hadi Kong. Kong dal. Mecha ile neredeyse aynı vuruşlara sahip. Aha kaç kaç. Öldük büyük ihtimal. Yani can basmamız lazım. Baksanıza vuruşlara. Aşırı fena vuruyor. Hadi Kong. Aa, ama diğerini öldürmüş. Can almış kendine derken vuruş bana da. Ay. O bam. Öldürdük. Aa, nasıl yaşıyorsun sen daha? Lan daha ne yaşıyor? Aa, öldürdüm. Aa, son saniyede var ya, tam ölecekken öldürdüm. Yeni özellik sayesinde kurtuldum. Bakın Titanus Kong aldı. Ay, çok korktum yani, dedim bir an canını sıfır görünce dedim öldü bu, bırakayım dedim, baktım hala gidiyorum. Tam ölecekken son saniyede öldürdüm. Selamünaleyküm örümcek.
İyi beleş kill. Aha doğru, şimdi bu bizi öldürmez mi şimdi? Kaç. Aha geliyor. <gasps> Hayır gelme gelme gelme. Proton çığlığı atacaktım bana. Kaç. Kaç, gelecek bu bana. Konglar koruyun beni. Koruyun beni. Gelecek bu. Geliyor. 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 Aha şimdi kavga çıkacak. Hayır. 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 Kaç kaç abi kaç. Abi vurmayın bana. Hayır nasıl hızlı bu? Abi özür dilerim lütfen. Özür dilerim. Hayır dibimde şu an. Arkama bakmadan kaçacağım. Abi özür dilerim. Koru beni. Adamsın lan sen. Hayır. Senin ben var ya kafana. Aha kaç şimdi. Topuk. Topuk. Kaç kaç kaç. Arkama bile bakmayacağım. Hı hı. Hayır ölecek o Kong orada. Dalamazsın Kong'a. Hayır arkadaşım öldürdü. Pushed. Kaç kaç. Kong yardım et bana. Aa, Godzilla yok. Hadi sen yardım et bana kaç. Ben böyle dolaştırırım ki seni. Kaç. Ah. Ya bir tane füzesinin götürdüğü cana bak Allah aşkına. Bu ne ya? Hile gibi bir karakter. Oo çok kötü vuruyor. Koruyun beni ne olur. Lütfen koruyun beni. Koruyun beni ne olur koruyun. Ya gitti bana dalıyor. Öldük abi biz net. Hayır. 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 Kaç. <laughs> Öldük. Bu arada onu oynayan kız mı cidden? Bekle. Ha ben Ece sandım. Dedim kız şey mi olur o? Vuruşları aslında birazcık daha böyle şey olabilir. Birazcık daha böyle buff gelmesi lazım diye düşünüyorum. Ay yağmur yağıyor. Ama görünüş falan bayağı bir güzel ya. Kuşa bak. Şöyle bağırışları da çok güzel bakalım. Efsane.
Project Kaiju'daki Kong mu daha güzel, yorumlara yazın. Sizce Project Kaiju'daki Kong mu yoksa Kaiju Üniversite'deki Kong mu? Hangisi daha güzel sizce? Bana kalırsa ben Kaiju Üniversite'dekini daha çok sevdim. Çünkü tıpatıp her şeyi aynı. Baltasını alırken ki şu dördüncü bağırması falan. Aynısı. Zıplayıp vurma falan. Bayağı iyi yani. Hızlı seri bir karakterde. Ve ben Kaiju Üniversitede hiç Kong almamıştım. Kong 2017 falan hiç oynamamıştım. İlk defa Kong oynuyorum. Maxlandığı zaman var ya, ne güzel bu var ya, üf. Şu mekaya dalmayacağım yoksa yine intikamını alacak büyük ihtimal. Topuk A Türkmüş lan. Aa, burada. Özür dilerim abi. Abi özür dileriz. Ne geliyorsun sen? Kanka sen niye geliyorsun bana doğru? Bir koysam öldüm. Abi Godzilla da şimdi bize musallat oldu. Aga ne istiyorsunuz siz benden? Dodge. Vuramadın ki. Kovalarsın. Hadi gel. Dur Meka'ya gizlice. Dalacağım Meka'ya. Arkalayacağım. Sağ. <laughs> Bedava kill. Çok beleş kill. Tadından beleş kill. Şuradan beleş kill alayım. Bu arada canları birazcık daha düşsün. Alacağım. Oha bak bak. Bize saldırma lan. Dur. Oo. Uy. Allah. Bana mı dalıyorsun kaç? Aa. Dın. Şimdi şöyle bam.
Aa, şurada ne bekliyorum lan? Heh. Bekliyoruz gıcıklığına. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. 12 dakika olmuş. 13 dakika hatta. Neyse tamam. Tamam, söylemeyeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha çok Kaiju Universe videolarını çekmemi istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Türkçem yerine geldi. Hadi görüşürüz.